Neredeler şimdi? Daha az önce buradaydılar. Deniz kavramış yelesini kentin. Topraktan doğar güneşin alevleri. Çarpar soluğunu kente. Hangi madde çürümez bu yerde? Kalp ağrısı bu kalıntılar olmasa rüya sanılır kadim yazgın. Uğuldar ha uğuldar. Sokaklara bürünmüş zaman su içer Aziz Pavlus kuyusundan. Berdan çayı çarpışır kayalarla turkuaz. İskender'in göğsüne saplar soğuk mızrağını. Emanettir sana bu direngen çiçeği. Sırası geldi. Açtım göğsümü. Anlat biraz. Ne İskender'i takar, ne mitolojik tanrıları. Efendiler değişir, değişmez yazgısı kentin. Postallar çiğner, ham olan düşer daldan. Apalak çocuktur. Tutunur kentin eteğine. Koynunda saklar ahdini musalla. Bir ses yükselir, bir ses. Kolla, demirle, acıyla, neşeyle, öfkeyle bir ses. Ürkek sarı pencereler büyür, açılsın diye mühürlü kalplere bir nefes. Ey ruhum, ey gözüm, kalk, unutma. Yazgın senin elinde, yazgın senin elinde. Bırak dağılsın zılgıtlar boşluğa. Sokaklara düğüm olmuş çocuklar, pamuk ırgatları, iplikçi kadınlar neredeler şimdi? Büsbütün bırakmadılar ya bizi. Şahmeran'ın ılık kanı bekler bakır kasede. Sırası geldi akıtmaya. Açtım göğsümü. Anlat biraz.